Giant Alex. Uzaktan sisin içinden oyuncuları izleyen, kimi zaman on iki blok boya sahip, arkasında izler bırakan son zamanların en popüler creepypastası. Peki bu lanetli yaratık aslında nasıl dünyaya geldi? Kim Alex'i bu hale getirdi ve neden? İşte, İşte başlıyoruz. başlıyoruz. Uzun zaman önce daha Alex Minecraft'ta yokken Steve tek başına hayatını sürdürüyordu. Kendini yalnız hissetmemek için genelde köylülere yardım edip köyde onlarla birlikte vakit geçiriyordu. Onlar için her gün ormana gidip odun topluyor, köylerini genişletmeleri için evlerini inşa ediyor ve her gece köyü yaratıklardan koruyordu. Ama zaman geçtikçe bunları yalnız başına yapmaktan sıkılmıştı ve artık yanında başka birisini daha istiyordu. Ve işte bir gün o isteği gerçekleşti.
Steve, bunu görmen lazım. Az önce köye yeni birisi geldi.
Yeni birisi mi? Size bebek yapmayın diye kaç kere söyledim. Yeterince yemek kıtlığı çekiyoruz zaten.
Ya hayır öyle değil, saçmalama. Köye dışarıdan başka birisi geldi ve senin gibi bir oyuncuya benziyor.
Nasıl yani? Bu nasıl olabilir ki? Bu dünyadaki tek oyuncu benim zannediyordum. Steve köy meydanına gittiğinde gözlerine inanamadı. Bu, Bu Alex'ti. Alex'ti. Artık yalnız kalmayacağı için çok mutluydu ama mutluluğunun uzun sürmeyeceğinden habersizdi. Hey, köyümüze hoş geldin. Ben Steve. Aramıza katılmana çok sevindim Alex. Köylü ne diyorsun? Sence Alex de işlere yardım edebilir mi?
Evet tabii ki. İşleri yaparken sana eşlik edebilir.
Steve ve Alex kısa sürede kaynaşmıştı ve artık Alex de Steve'e köy işlerinde yardım ediyordu. Steve için her şey çok güzeldi ama bir gün her şey değişti. Alex, biliyorum gece olmak üzere ama senden bir şey istemek zorundayım. Hiç odunumuz kalmamış ve acilen evin duvarını kapatmam lazım. Hemen gidip biraz odun toplayabilir misin? Gerçekten çok meşgulüm. Alex Steve'i kırmadı ve baltasını alıp odun toplamak için ormana gitti. Normalde beş dakikada dönmesi gerekirken Alex saatler geçse de eve geri gelmedi. Alex'i buralarda hiç gördün mü? Normalde çoktan geri dönmüş olması gerekiyordu.
Hayır, en son sabah konuşmuştuk. Başına bir şey gelmiş olabilir mi acaba?
<sighs> Bilmiyorum, onu gidip arasak iyi olur. En sonunda köylü ve Steve endişelenip Alex'i aramaya çıktılar. Alex, neredesin?
Kimse var mı?
Bir dakika, sen de duyuyor musun?
Sanırım şu taraftan geliyor.
Bir dakika, bir dakika, dinle. Evet evet, bu taraftan geliyor. Gel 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 gel. Bir dakika, o Herobrine mı?
Artık benimsin.
Alex! Dur, kaçma. Alex, iyi misin? Hayır, olamaz. Steve ve köylü Alex'i bulduğunda çok kötü durumdaydı. Onu hemen yerden kaldırıp köye geri götürdüler ve odasına bıraktılar. Alex gece uyuduktan sonra sabah kalktığında artık bambaşka biri gibiydi. Eskiden herkese işlerinde yardım eden sevecen insan gitmiş, yerine uzaktan herkesi gözetleyen sessiz ve ürkünç birisi gelmişti.
Alex beni gerçekten çok ürkütmeye başladı. Herobrine saldırdığından beri hiç iyi görünmüyor. Yaraları da bir türlü iyileşmedi. Acaba onu cadıya mı götürsek, ne dersin? İyi, tamam o zaman. Çok gecikmeden bataklığa gidelim, yoksa her şey için çok geç olabilir. Alex'in yaraları zamanla daha da büyümüştü ve Steve ve köylünün onu cadıya götürmekten başka çaresi kalmamıştı. Bu yüzden akşam bataklık biyomuna gidip cadının kulübesini ziyaret ettiler. Arkadaşımız Herobrine saldırdığından beri çok hasta ve bir türlü iyileşmiyor. Uzaktan sürekli insanları izliyor ama kimseyle konuşmuyor. Ayrıca yaraları da gittikçe daha da büyümeye başladı. Elinde bize yardımcı olabilecek hiçbir şey var mı? Cadı Steve'e bir takas önerisinde bulundu. Cadının iksiri yapması ve takası tamamlaması için Steve'in Herobrine'in kanını şişeleyip cadıya geri getirmesi gerekiyordu. Bu yüzden köylü ve Steve ormana geri gitti ve Herobrine'i aramaya başladı. Herobrine, çık ortaya!
Gel ve yaptıklarınla yüzleş.
Siz de arkadaşınızla aynı kaderi mi paylaşmak istiyorsunuz yoksa?
Arkadaşımıza ne yaptın hemen söyle. Senin yüzünden günlerdir acı çekiyor, kimseyle konuşmuyor.
<laughs> Bu sadece başlangıç. Çok kısa bir süre sonra süreç tamamlanacak ve Alex tam formuna ulaşacak.
Tam formu? Neyin tam formundan bahsediyorsun sen? Bunu neden yapıyorsun?
Beni her güncellemede oyundan silmeye çalışmanızın bedelini ödeyeceksiniz. Artık benden kurtulamayacaksınız.
Eee yeter be, buraya gel. Köylü ve Steve Herobrine ile savaşmaya başlamıştı. Herobrine Alex'e yaptığı gibi diliyle köylü ve Steve'e saldırmaya çalışıyordu. Ben Herobrine'ın arkasına geçeceğim ve şişeyle kanını alacağım. Sen onu oyala ve beni görmesine izin verme.
Tamam Steve, dikkatli ol.
Herobrine tam dilini köylüye attığı sırada Steve Herobrine'ın arkasından şişeyle yaklaşıp kanını almayı başardı. Şişeyi doldurdum, gidebiliriz.
Steve, çabuk koş, hadi gidelim.
Ha? Ne yaptın bana? Buraya gel.
Steve ve köylü Herobrine'dan kaçmaya başladılar ama Herobrine peşlerini bırakmıyordu.
Aa, olamaz, peşimizi bırakmıyor.
Çabuk görünmezlik iksirini iç. Görünmezlik iksiri işe yaramıştı ve Herobrine onların izini kaybetmişti. Sanırım onu atlatmayı başardık. Şişeyi cadıya geri götürelim hemen. Görünmezlik iksirini içtikten sonra Herobrine'dan kurtulmayı başardılar ve cadının kulübesine geri döndüler. Evet cadı, al bakalım. Herobrine'in kanını getirdik. Steve cadıdan ilacı satın aldı ve içmesi için Alex'e verdi. Hadi Alex, lütfen artık iyileş. Bu ilacın işe yaraması lazım. Tek umudum bu. E Alex, şimdi nasıl hissediyorsun? Ne? Ne? Alex, ne oluyor?
Teşekkürler çocuk. Sen olmadan Alex'i iksiri içmeye ikna edemezdim.
Ha? Ne? Ne? Hayır olamaz. Herobrine'in tuzağına düştük. Alex'in gözleri kaybolmuştu, kolları kalınlaşmıştı ve adı da artık bozuk gözüküyordu. Artık ondan geriye Alex'e dair eser kalmamıştı.
Steve, hadi gitmemiz gerekiyor. Alex'i kurtaramayız. Artık çok geç.
Hayır, hayır, hayır. Alex'in çok tehlikeli bir yaratığa dönüştüğünü anladılar ve kulübeden ayrıldılar. Geriye dönüp baktıklarında ise Alex'in kulübenin çatısını patlattığını ve boyunun uzadığını gördüler. Alex, sana ne oluyor böyle? Çok üzgünüm.
Haha! Şimdi sizinle uğraşma sırası Dev Alex'te. Bol şans.
Steve ve köylü bataklıktan kaçıp köye geri döndüler ve bundan sonra ne yapacakları hakkında konuşmaya başladılar. Herobrine'in dedikleri akıllarından çıkmıyordu. Giant Alex onlarla nasıl uğraşabilirdi? Bundan sonra başlarına ne gelebilirdi? Alex'i nasıl kurtaracağız? Sadece arkadaşımı geri istiyorum.
Onu artık unut. Her şey için çok geç. O artık Alex değil, sadece lanetli bir yaratık.
Bir dakika, sesi sen de duydun mu?
Hayır olamaz, yine başlıyoruz.
Yine Herobrine olmalı. Ondan intikamımı alacağım. Steve ve köylü sese doğru gitti. Sesin yine Herobrine'dan geldiğini düşünüyorlardı ama yanılmışlardı. İşte orada, onu gördüm. Bir dakika, Alex? Alex buraya gel, ben Steve. Alex, neredesin?
Bence onu aramamalıyız. Onun Alex olduğunu sanmıyorum.
Köylü ve Steve gezerken büyük bir çukura rastladılar. Bu sırada etrafa da iyice sis çökmüştü. Daha önce hiç böyle bir çukur kazmış mıydım ben ya? Daha köyün bu tarafına ev yapmaya başlamamıştım bile.
Bilmiyorum ama ben çok korkmaya başladım. Eve geri dönsek iyi
Hayır. Alex? Olamaz, neler oluyor? Alex lütfen dur artık. Benim Steve, sana yardım etmek istiyorum. Alex? Hayır, hayır, hayır.
Kaçın, çünkü sizin için geliyorum.
Beğen ve abone ol.